Ali. İstanbul'da kamu yöneticisiyim. Ee, ama Artvin Hopalıyım. İşte buradaki balıkçı arkadaşlarla beraber e, sürdürülebilir kıyı ve olta balıkçılığı ile ilgili ne yapabiliriz, ne edebiliriz'i düşünmek, tartışmakla ilgili yola çıktığımız bir çalışmamız bu çalışma.
Bugün ne, yap ne yapacağız?
Efendim şöyle, biz burada e, bir resif projesi yürütmek istedik. E, ve Fatsa Su Ürünleri Fakültesindeki Profesör hocamız Mehmet Aydın başkanlığında bir resif yapalım istedik. Fakat bu resif e, prensip itibariyle Tarım Bakanlığı Karadeniz'de resif projelerine çok sıcak bakmıyor. Çünkü dip akıntıları çok yüksek Karadeniz'de yapılan resifleri gömüyor e, deniz. Fakat sert zemin olan, e, kayalık olan e, kopmuş bölgemizde böyle bir çalışma yapılabilir mi diye Mehmet hocamıza ilettiğimizde buranın verilerini elde etmek üzere e, bir kayıt çalışması yapalım istedik. Yine hemşerimiz olan Cem Bey, Cem Arı ve onun e, dalgıç arkadaşları ve Türkiye'nin en önemli dalgıçları ve e, üniversitede hocalarımız gönüllü olarak gelip bize bu konuda katkı vermek için geldiler. Dün dalış yaptılar, su altı kayıtlarını, kameralarını aldılar. Fakat önemli bir veri verdiler bize. Dediler ki siz çok önemli bir mera alanının, çok önemli bir resif alanının, doğal resif alanının zaten kendisine sahipsiniz. Fakat burası yıllar içerisinde gırgır ağları ve diğer kıyı balıkçılarının ağlarıyla olduğu gibi dolmuş, yoğunlaşmış. İlk etapta başlangıcınız buranın temizlenmesi yönünde olmalı. Ve daha sonra da bunu destekleyen resif projelerini yürütmelisiniz dediler. Ve bugün de o dün yaptığımız çalışmanın akabinde kısmen insan, kamuoyunu bilgilendirmek, insanlarda farkındalık yaratmak için pilot olarak o ağlardan örnekler çıkaracağız. Ve aşağıda bunlar var. Böyle bir problemle karşı karşıyayız. Bunu çözmek için el birliğiyle hem biz balıkçılar olarak hem e, valiliğimiz, devletimiz, deniz su e, deniz polisimiz, e, kıyı emniyetimiz hep birlikte ne yapabiliriz'i e, tartışıp bir çözüm bulmaya çalışacağız.
Abi iki üç cümleyle amacımızı tekrar vurgular mısınız?
Amacımız sonuçta kopmuş gibi önemli bir rezerv alanı olan, e, mera alanı olan, balıkçılık için önemli olan bir alanı kurtarmak ve devamlılığını sağlayacak şekilde hem hukuki hem fiziki e, gelişmelerini e, tamamlamak.
Ağzınıza.